Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle Mustafa arkadaşımın iki bin yirmi model sıfır aldığı M T yedisi ile benim iki bin yirmi iki model sıfır aldığım M T sıfır yediyi karşılaştırıyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Ay dostlar, ya iki bin yirmi de çok güzelmiş ya. Mustafa ya ciddi söylüyorum. Çok keyifli.
Oğlum heyecanlanma lan.
Şöyle karşıdan baktığımızda ilk izlenim ne oluyor biliyor musunuz? Şu <laughs> iki bin yirmi model diyor ki ben daha büyük bir motorum. Abi şu M T sıfır dokuz farı takıldı biliyorsunuz iki bin on sekizden sonra. Abi şu far yani gerçekten motoru daha büyük gösteriyor. Benim far biraz daha küçük kalmış, beğenmiyorum. Yani Mustafa da beğenmedi benim motorumun farını. Zaten Mustafa'yı da birazdan çağıracağım arkadaşlar. Ona ufak tefek sorular soracağım. Hani beğendiğin yönleri, beğenmediğin yönleri bir kankacığım sen de bir bahset falan diyeceğim. İlk başta göze çarpan far dedik. Bakın şu radyatörün yanındaki plastik parçalar değişmiş. Fren kaliperleri değişmiş. Hemen gösteriyorum. Kelebek fren kaliper, fren, e, şey diskleri şurası dedik. Değişmiş. L E D sinyal olmuş benimkisi. Mustafa'nınkinde halojen. Full halojen Mustafa'nınki. Daha sonrasında depo komple değişmiş. Depo hava kanalları gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle göstereyim, ben Mustafa'nın motorunun üstüne bineyim. Şöyle oturduk arkadaşlar. Ekranı açtım. Açık renk bir ekran bizi karşılıyor. Mod tuşlarımız burada dostlar. Kilometreyi buraya almışlar. Vitesi buraya almışlar. Vites çok küçük bakın. Biri atacağım. Çalıştırayım. Bakın. Küçük yapmışlar dostlar. Yani tamam, tam ortada belli oluyor. Dereceyi buraya koymuşlar. Deviri aşağıya koymuşlar. Ee, benzin göstergesini de yukarı koymuşlar. Mod yok arkadaşlar. Modu tuşu buradan basıp değiştiriyorsunuz. Bakın derecesini, kilometresini buradan değiştiriyorsunuz. Kapattık. Şimdi benim motora binelim. Dostlar bizim motorda gösterge tamamen farklı. Mustafa'nın göstergesiyle yani iki bin yirmi model M T sıfır yedinin göstergesiyle iki bin yirmi iki model M T sıfır yedinin göstergesi tamamen farklı. İç ekranını siyah yapmışlar. Vites göstergesini buraya koymuşlar. Hız göstergesini buraya koymuşlar ve vites göstergesi büyük ve switch tuşunu değiştirmişler bakın. Bir kere aşağı basıyorsunuz. Enjeksiyon aktif oluyor. Daha sonrasında aşağı iki saniye basılı tuttuğunuzda çalışıyor dostlar. Vitesi gösteriyorum. Bakın kocaman. Derece burada. Mod tuşunu buraya koymuşlar. Mod dediğim yani buradaki şeyleri değiştirme dostlar. Mesela altı nokta yedi litre yüz kilometrede yakıyormuş. İşte yukarı aldıkça değişiyor. Benzinini buraya koymuşlar. Devrini buraya koymuşlar. Saati buraya koymuşlar. Oldukça güzel olmuş. Dörtlüsü gene aynı yerde. Mustafa'nınki de, de aynı yerde. Daha sonrasında dostlar fren manetlerini değiştirmişler. Kavisli yapmışlar daha fazla ve siyah yapmışlar. Ee, bunda aynı şekilde metalik kavisi çok yok. Yani bunların kavisini daha fazla yapmışlar. En beğendiğim yönlerinden bir tanesi egzozu full komple değiştirmişler. Bu arada egzoz Yamaha R yedi ile aynı dostlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle şuradan geliyor. Şurada bir susturucumuz var. Bunda bakın nasıl geliyor.
Bakın görüyor musunuz? Buradan geliyor. Katalizör aşağıda. Bunda yukarı almışlar arkadaşlar susturucuyu. Bunda aşağıda var susturucu. Ben tabii ki de e, yeni kasanın egzozunu daha çok beğendim. Çünkü daha tok bir sesi var. Başka nelere değişmiş diyeceksiniz. Şey, arka plak aydınlatması değişmiş sadece dostlar. Bakın şu. Benimki bu L E D olmuş. Burası L E D. Bununki halojen. Burada böyle. Daha sonrasında lastiklerimiz iki bin yirmi yılında Bridgestone'un Battlax modeli dostlar. En son hani iki bin yirmi yılında bununla üretilmiş. Daha sonrasında Michelin Road beş lastiklerle geliyor. Bilginiz olsun. Road dört geçen senenin modeliydi. Vardı. Modelinde vardı. Bu senenin modeline de Road beş koymuşlar dostlar. Daha sonrasında şu motor kapak renkleri farklı. Bakın. Bununki biraz daha böyle e, kahverengimsi gibi burası. Burayla uyumlu değil yani rengi. Bir de buna bakın. Gördüğünüz gibi tamamen burayla uyumlu yapmışlar ve rengini güzel oturtmuşlar. Orada da o da güzel duruyor ama tabii koyu kahverengi gibi bir renk tonu var. Daha sonrasında başka neler anlatmadım size. Lastik ebatları aynı. Herhangi bir değişen bir şey yok. Başka neler değişmiş bakalım. Arka maşa aynı. Ayak bekleri aynı. Vites e, çubuğu benimki metalik olmuş, bu siyah. Çok fark etmez zaten o. Koltuklar aynı. Arka farlar aynı. Şu arka metallere kadar hepsi aynı. Jantlar aynı dostlar. Frenler aynı Nissin. Sadece diskler değişmiş bakın. Nissin, ikisi de Nissin. Ha bu arada dostlar kanal çok güzel büyüyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi arkadaşlar biz e, Mustafa ile de bir konuştuk. E, şimdi motorları inceledik zaten. E, Mustafa'yı da bir çağırayım. Mustafa buyur kardeşim bir gel. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür.
<laughs> Vallahi sağ ol, beni kırmadın, buraya kadar geldin. Teşekkür ederim sana. Yani dostlar bu işi yapmak çok zor. Gerçekten yani eş, çevrenizin olması lazım. Eşinizin dostunuzun olması lazım. Bu motorları böyle yan yana koyup da çeken yok biliyor musun Mustafa? İnternette yok mesela.
Evet abi, yok şu an ben de bak.
Yani iki bin yirmi ya da iki bin yirmi biri yan yana koyan bir çeken bile yok. Bak iki yıl geçmiş aradan. Bak iki bin yirmi bir çıkalı iki yıl oldu neredeyse.
Vallahi yok abi.
Bir tane yan yana koyup da çekmediler ya. Yani o kadar büyük kanallar var. Ben de çok merak ediyordum neler değişmiş diye. Bakamadım. Bak ben mesela bu motoru alırken acaba nelere değişmiş diye merak ettim. Baktım bulamadım mesela. Ama şimdi mesela alacak olan insanlara biz bir öncülük etmiş oluruz. Hani bak burada inceliyoruz.
Aynen abi.
Şimdi Mustafa senin iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir ve yirmi iki arasında hani aynı zaten yirmi bir yirmi iki en çok ne hoşuna gitti?
Abi en çok gösterge hoşuma gitti.
Gösterge.
Aynen, o kesin. Ondan sonra deposu bence daha güzel, daha geniş.
iki bin yirmi ikinin deposunu daha çok beğendin.
Aynen öyle. Sesi harika. Far yapısı olarak falan bayağı kötü.
Değil mi? Ben de farı çok beğenmiyorum Mustafa ve herkesin eleştirdiği konu far.
Aynen.
Yani şu fara bakar mısın Mustafa? Senin fara. Abi kocaman ya, zaten M T dokuzun farını koymuşlar. Yani küçük olma gibi bir ihtimali yok yani. Şuraya bak. Abi şuna bakar mısın?
Çok çok kötü ya.
Yani tamam biraz kullanınca göz alışıyor da ama ne kadar alışırsan alış birader içinde bir burukluk kalıyor yani.
Alışıyor abi. Aynen. Evet.
Diyorsun ki ya bak her şeyi güzel yapmışlar ama kardeşim şu kafayı da bir güzel yapsaydın ya, değiştirseydin ya.
Abi her güzelin bir kusuru var ya.
Değil mi? Her güzelin bir kusuru var.
Aynen. <laughs>
Dostlar bakın bunu söylemeyi unuttum. Benimkinde egzoz koruma var. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide. iki bin yirmilerde öyle bir şey yok. Bir de bakın aşağıya doğru salınıyor bu egzozlar. Benimki burada birleşiyor ve buradan devam ediyor Mustafa.
Evet abi.
Bak buradan devam ediyor böyle. Egzoz zaten baştan aşağı değiştirmişler ama şu egzoz kapaklar aynı Mustafa.
Abi geri kalan her şey aynı. Şu arkası bence aynı.
Evet.
Ama ön taraf komple değişik.
M T yirmi beş R yirmi beş gibi düşün Mustafa.
Aynen.
Kuyru, buradan itibaren aynı. Tamam mı?
Evet.
Ön taraf farklı yapmışlar Mustafa full.
Aynen abi.
Yani aynı M T yirmi beş ve R yirmi beşteki gibi kuyruk falan, arka taraf, beşik meşik hepsi aynı.
Dediğin doğru. Aynen.
Ama şu ön tarafı baştan aşağı değiştirmişler Mustafa.
Aynen abi. Komple değişik durum.
Depo, mepo her şey değişti. Bak şu yan kapaklar aynı. İkisi de aynı. Hatta yan kapaklar da farklı Mustafa.
Farklı aynen abi farklı.
Yok aynı değil arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Aynı değil bakın. Bu bile farklı. Farklı yani. Vallahi hani Mustafa yani motorlar çok güzel. Allah herkese nasip etsin diyorum bence ya.
Amin. Ulan ne amin dediniz be maşallah.
Abi olmayan herkese inşallah daha iyi.
Sen memnun musun motorundan?
Çok memnunum abi.
Çok memnunsun.
Aynen.
Sen ka- kaç yılında almıştın?
iki bin yirmi.
Sıfır aldın.
Sıfır aldım.
Kaç bin kilometrede şu an?
Abi on bir bin.
on bir binde.
Evet.
Hiç hani şu olsaydı iyi olur dediğim bir şey var mı? Gel anlat bize. Motorun yanına geç.
Abi
Şu olsaydı dediğim var mı? Yani bir şey nelerinden memnunsun, nelerinden memnun değilsin. Frenlerinden memnun musun? Duruyor mu motor?
memnunum abi.
Durmuyor diyorlar.
Abi bilmiyorum da şimdi kullanıcıdan kullanıcıya değişti ama bence on numara. Tabii daha iyileri illaki vardır. Bize göre bu bence on numara.
Ya şimdi bunu kullanan adam da diyor, durmuyor. Ya kardeşim sen affedersin de yani sokak arasında iki yüzde gidersen durmaz zaten.
Aynen. Abi durmaz gözü.
Yani sen hani adamlar bunun fren testlerini neye göre yapıyor?
Aynen.
doksan kilometreye göre yapıyor.
Aynen.
yüz kilometreye göre yapıyor. E tabii ki de yüz elli ile giderken de durur ama hani biraz uzun mesafede durur yani. Çünkü A B S hemen devreye giriyor ve mesafeyi uzatıyor.
Aynen öyle abi.
O yüzden dikkatli olmak lazım. Çok tehlikeli makineler Mustafa. Ciddi söylüyorum, çok tehlikeli yani. Mustafa'ya dedim o kadar. Ver bana motorunu, ver bana motorunu. Vermedi Mustafa. <laughs> Mustafa bizi sıfır motor sahibi yaptı.
Daha iyi oldu abi, boş ver.
<laughs> Aynen aynen daha iyi oldu. Yok. Şakasına takılıyorum arkadaşlar. Zaten benim gönlümde iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki vardı. Ee, bir de şimdi Mustafa ben tanıdığım için Mustafa şimdi motoru abi diyor bak piyasa çok değişik. Yani ben şimdi yanlış anlama diyor. Yani motoru satmak istemiyorum zaten diyor. Bir de sıfır fiyatının üstünde fiyat da söylemek de istemiyorum diyor. E şimdi yani bu motorlar arkadaşlar inanılmaz bir piyasası var.
Aynen öyle abi.
Yani bu motor şimdi iki bin yirmi model yüz yetmiş beş bin, iki yüz seksen bin isteyen var ya Mustafa.
Var abi. Satılıyor da, alınıyor da.
Vallahi satılıyor ya, şaka gibi ya.
Aynen.
Ben motor aldığım gün adam yüz elli beş bin liraya yüz elli beş bin liraya iki bin on sekiz model satmış biliyor musun?
Abi şaka gibi rakamlar ya.
Değil mi? Adam diyor ki benim motorum kadar temiz yok ki diyor. E sıfırı var. Al.
Yani.
Aha burada. Hani. Adını yazdırıyorsun.
Aynen öyle.
Bekliyorsun. Ben adımı yazdırdığımda Mustafa e, yüz on bin T L'ydi.
Vay, o kadar fark etti mi?
Bak yüz altmışı aldım. Bak. Ama aldım Mustafa. Bak iki bin on sekizine yüz elli yüz altmış vermektense sıfırını almak daha mantıklı bence.
Aynen. Sıfırını al aynı fiyat abi.
Bana daha mantıklı geldi, öyle söyleyeyim Mustafa. Yani tabii ki de mesela ben bu motoru alamasaydım te-, alacak olduğum motor C B altı yüz elli F'ti.
Aynen öyle abi. Evet.
iki bin on altı iki bin on yedi yeni kasalarından şöyle o dört silindirli mo-, makineden alacaktım. O da çok hoşuma gidiyordu benim.
Gidiyordu abi ikinci el. Bir sıfır gibi olmaz ya.
Tabii bir sıfır gibi ama mecbur kalacaktım Mustafa, ne yapayım, motorsuz kalamazdım.
Aynen o da doğru.
Ama Allah nasip etti, adımızı yazdırmıştık. Ee, aradılar bizi, gittik aldık. Zaten o videoda şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Köşeye sağ üstte koyarım. Duygularımı anlattım orada. Heyecanımı paylaştım. Çok heyecanlıydım. İnsanlar da bana şey demişler hani abi çok heyecanlısın, çok heyecanlısın falan, hani e, biz, biz almış gibi sevindik falan diye. E, gerçekten öyle yani. Şimdi e, herkesin hayali bu motor Mustafa.
Aynen öyle abi.
Yani çok da güzel bir motor. Aslında böyle inanılmaz bir e, mataf tarafı yok motor Mustafa.
Yok. Dediğin doğru.
Ama torku çok güçlü ve aralardan kaçmak istediğinizde sizi istediğiniz yere anında ışınlıyor.
Evet. Aynen.
Yani çok güzel bir motor ama tabii ki de top speed'i yok. Yani böyle bir e, yüz doksan iki yüzden sonra artık motor yavaş yavaş hızlanıyor.
Evet.
Yani e, bir anda böyle R altı gibi bilmem ne gibi falan böyle dört silindirli makineler gibi iki kırklara iki ellilere ulaşmıyor.
Aynen.
E, bu da e, zaten o motor için o, onun şeyi değil zaten bu. Çıplak motor olduğu için yani bunun harcı değil o.
Abi iki yüze kadar çok iyi. iki yüz.
Abi iki yüzde sabit gidebiliyorsun böyle dik pozisyonda.
Aynen. Aynen öyle.
Yani iki yüzde yüz doksan iki yüzde böyle arkadaşlar sabit gidin yani. Hiç sizi şey yapmaz. Hani rüzgar da çok olursa belki rüzgar yorar sizi. Ama onun dışında yorulmazsınız yani. Ama böyle yüz elli yüz altmış da falan böyle çok rahat yani.
Abi.
Ha, inanılmaz yani böyle bir vites. Yani zaten dördüncü viteste yüz seksen yapıyor arkadaşlar. Yani ben daha anlatmayayım yani. Hani ya o kadar şey. Dostlar şimdi biz bir Mustafa ile yola çıkarım. Yolda böyle bir ufaktan böyle bir rol yapacağız Mustafa ile. Bakalım Mustafa'nın motor mu iyi gidiyor, benimki mi iyi gidiyor. Aralarında ne farklar var. Mustafa benim motora binecek, ben onun motora bineceğim. Size bunları paylaşacağız. Yolda görüşürüz dostlar. Hadi Allah'a emanet. Evet dostlar, Mustafa ile beraber otobana geldik sizler için. Ya bu motorların ikisinin motoblokları da aynı zaten. İkisi de hemen hemen aynı gidecektir büyük bir, büyük bir ihtimalle ama tabii pilotaj farkları var. Şimdi Mustafa e, bo-, benden boyu daha kısa ve kilosu daha hafif. altmış beş yetmiş kilo ağırlığında. Ben yüz yüz beş kilo ağırlığındayım arkadaşlar. Bir de ben daha kalıplıyım. Biraz rüzgar yiyecek, yiyeceğimdir. Bir de Mustafa'nın motoru on on bir bin kilometrede. Benim rodaj daha yeni bitti. Hadi yola çıkalım. İkinci viteste üç korna rol. Birinci yarış başladı dostlar. Evet, Mustafa önden kalktı. Evet.
Dostlar birinci yarışın galibi Mustafa oldu. iki on sekizleri falan gördük. <laughs> Adam ya adam. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Mustafa var ya bak iki boy falan götündeyim ya. Bak.
Abi büyük ihtimal kilo farkı herhalde o da ya.
Evet, iki buçuk metre üç metre götündeyim. Mustafa ya ciddi söylüyorum. Çok keyifli. Bir de şundan da fark ettiriyor olabilir. Yeni kasa bir buçuk beygir düşük yani.
Ha, olabilir aynen.
Hem o hem kilo farkı ama yine de güzel gidiyor Mustafa. Yani senin beni geçeceğini zaten tahmin edebiliyordum ama şimdi bir bakalım bir kalkışta nasıl olacak. Evet dostlar, ikinci yarışın galibi yine iki bin yirmi model M T sıfır yedi oldu. Şimdi bir de üçüncü yarışa durduğumuz yerden kalkacağız. Üçüncü yarışta hemen birazdan başlayacak arkadaşlar.
Bilmiyorum ben de.
Hadi. İşte ben kaldıramadım abi. Yine Mustafa geçti. <laughs> Mustafa. Yine sen geçtin. Kaldıramadım. Sen tekere geldi.
Aynen kaldıramadım.
Ben kaldıramadım, sen de tekere. <laughs>
O normal abi.
Normal.
Geçmesin yeter.
Çok hafif bir motor olduğu için önü yani hemen teker, bir de sen hafifsin Mustafa.
Aynen.
Direkt tekere geldi.
Ben de
Şimdi arkadaşlar motorları değişeceğiz Mustafa'yla. Hem Mustafa yeni kasayı sürmüş olacak hem es-, ben eski kasayı, ben eski kasayı ilk defa sürüyorum. Hiç eski kasa sürmedim. Bir bakalım bunda nasılmış. Ee, bunda yine aynı şekilde ikinci viteste rol yaparız Mustafa.
tamam olur.
Çünkü şey sıkıntılı oluyor. Kaldıramıyoruz Mustafa gördüğün gibi.
Tamam abi.
Yani ona çok iyi pilotaj olmak lazım kaldırmak için.
Aynen.
Bu motoru da durduğu yerden kaldırmak çok zor Mustafa yani. Bir anda tekere geliyor başkan yani yapamıyorum yani, anladın mı?
İki abi on numara.
Hadi bakalım. İkinci vites bence on numara. Ay dostlar. Ya iki bin yirmi de çok güzelmiş ya. Depo falan. Ama tabii iki bin yirmi birde depo daha bir başka. Ekran bir kere yani hiç hoşuma gitmedi. Direkt görsellik zevkim bitti yani. Bunun var ya, bu da çok güzelmiş ya. Evet, pilotaj çok fark ettiriyor. Gerçekten pilotaj çok fark ettiriyor dostlar. Evet, Mustafa'm gelsin bir. Mustafa'nın görüşlerini alalım. Şimdi Mustafa, pilotaj çok fark ettiriyor.
Evet.
Öncelikle bunu bir öğrenmiş olduk.
Aynen.
Kilo, boy, rüzgar, her şey etkiliyor.
Aynen.
Yani ilk defa sürdün sen de. Ne hissettin? Yani nelerini değiştirmişler? Çok farklı geldiğini düşünmüyorum aslında.
Aslında geldi abi. Oturma pozisyonu falan bir tık daha sanki böyle farklı gibi.
O depodan kaynaklanıyor Mustafa'm.
Veyahut da alışkanlık oldu. Aynen depodan kaynaklı.
Depo değişik olduğu için otomatik olarak oturma pozisyonunu değiştiriyor senin.
Aynen öyle.
Biraz daha geniş yapmışlar yanlarını. Ayağın sanki daha farklı oturuyormuşuzcasına bir. Ben de bunu oturunca fark ettim onu. Daha farklı geldi bir anda hemen oturunca. Ama şey oluyor. Şimdi bu, bu motorun gerçekten on bin kilometre ile beş bin kilometre alakası yok dostlar. Bakın motor gidiyor abi. Yani bu da gidiyor, o da gidiyor. Kesinlikle bunun bin kilometreymiş. Yok o biri on bin kilometreymiş. O açılmışmış. Yok abi öyle bir şey yok. Bak al. Mustafa buna bindi.
Aynen.
Hemen kalkışta geçti.
Aynen.
Orada zaten direkt farkı iyi açtın bana.
Aynen.
Ben toparlayamadım.
Aynen.
Ee, daha sonrasında buradan şimdi rüzgar bizim önümüzde vuruyor. Dönüşte arkamızdaydı.
Aynen.
Biraz daha iki yirmileri falan gösterdi bize yani. Sen iki yirmi gördün mü gelişte?
Gördüm.
Ben de iki yirmi, iki on sekiz, iki on dokuz falan gördüm.
Aynen.
Yani bayağı iyiydi yani. Ee, dostlar şimdi bu kadar şey yaptık, emek harcadık, benzin harcadık, şey yaptık. <laughs> Sizler için. Ya biz normalde de geziyoruz zaten, dolaşıyoruz ama hani ciddi söylüyorum bu tarz şeyler yapmaya devam edeceğiz. Yani kanal büyümeye devam ediyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Burada bitirelim artık Mustafa. Var mı diyeceğim bir şey?
Benden ne
Allah razı olsun. Hadi görüşmek üzere. Kimsenin tekerine taş değmesin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Kolay.